Bu tarz gölgelemeleri nasıl yapacağınızı öğreteceğim, 3 tonda gölgelemeyi, çizgilerinizin yönünün önemini, ayrıca tasarım ve akıldan çizimde gölgelemeyi nasıl etkili biçimde kullanacağınızı öğreteceğim. Açık, orta, koyu. Kullanacağımız 3 ton bunlar. Gördüğünüz gibi burada 3 ton birden var. Orada hangi ton olursa olsun biz tümünün yerine açık ton koyacağız. Sizin hatanız açık ton gördüğünüzde sadece oraya açık ton koymanızdır. Sonra orta ardından koyuyu giriyorsunuz ve böyle kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. İşte bir takipçimden örnek. Gördüğünüz gibi parça parça gölgelenmiş, açık, orta, koyu. Yapmanız gerekense tüm tonların yerine açık ton koymaktır. Ve bunu resmin tümüne uyguluyoruz. Açık tondan sonra direkt koyu tona girmeyi tercih ediyorum. Sebebi ise gördüğünüz gibi burası açık, burası koyu. Öyleyse orta tonu bu şekilde yapmalıyım diye rahatça tespit edebiliyorum. Ama açık tondan sonra direkt orta tona girdiğimi düşünsenize. Bu tonda mı yapmalıyım? Yoksa bu tonda mı? Yoksa bu tonda mı? Şimdi iki çizgi bırakıyorum. Burası başlangıç, burası bitiş. Öyleyse tam ortası burası diyebiliyoruz değil mi? Şimdi ise aşağıdaki çizgiye geçelim. Burası başlangıç ama burası sonsuza dek uzuyor. Öyleyse ortası nerede? Burada mı? Yoksa burada mı? Hatta burada mı? Bilemiyoruz çünkü bir bitişi yok. İşte bizim buradaki amacımız da budur. Bir başlangıç ve bir bitiş oluşturmak. Böylece orta tonu tam tespit edebilmek. Şimdi tüm çizime koyu tonu giriyorum. Ardından da orta tonu. Bu noktadan sonra isteyen ara tonlarla da zenginleştirebilir. Gölgelerken attığınız çizgilerin yönü o yüzeye uygun olmalıdır. İki silindir bırakıyorum. Soldakini tarama çizgileriyle dümdüz taradım. Sağdakini ise tarama çizgileriyle yüzeyine uygun biçimde taradım. Şimdi anladınız mı? Bu bacağın gölgeleme çizgilerinin yönü bu şekilde olmalıdır. Bu kolunsa böyle. Siz gölgeleme çizgilerinizi hangi yönde atmayı uygun görüyorsanız o yönde atın. Zamanla ustalaşacaksınız. Tasarım yaparken ve akıldan çizimde gölgelemeyi dikkat çekmek istediğiniz yeri vurgulamak için kullanmalısınız. Örneğin bu resimde dikkat çekilmek istenen yer polis ve dilencidir. Bunu etraftaki insanların bu iki kişiye bakmalarından anlıyoruz. O yüzden daha iyi gölgelenip ön plana çıkarılmalıydılar. Etraflarındaki figürler tıpkı şu an olduğu gibi açık ve orta tonda kalabilirler. Uzaktaki varlıklarsa yine şu an olduğu gibi hiçbir gölgelemeye sahip olmayabilirler. Bunlar doğru olanlardır. Çok daha uzaktaki varlıkları ise bırakın gölgelemeyi tıpkı burada olduğu gibi silik çizebilirsiniz. Ben daha hızlı gölgeleyebilmek istiyorum diyorsanız da daha önceden anlattığım şu kesiti bırakıyorum. Hızlı gölgelemenin ilk tekniği ortadan başlayıp açılmaktır. Ortalar koyu kalır, açıldıkça silikleşir. Böylece resim bitmiş gibi gözükür. Ustalaştığınızda en fazla 30 dakikanızı alır. Gördüğünüz gibi orta kısımdan başlıyorum ve dışa doğru açıldıkça silikleştiriyorum. Bakın resim bitmiş gibi gözüktü. Resmin ortasından da başlamak zorunda değilsiniz. Odak figürleriniz veya dikkat çekmek istediğiniz yer kağıdın sağındaysa oradan gölgelemeye başlayabilir ve sola gittikçe gölgelemenizi silikleştirebilirsiniz.